Şeyma Baturbaşı ile birlikteyiz. Selam Şeyma.
Hay biramın.
Öncelikle Şeyma kimdir baba?
Bu soruyu dolu dolu cevaplayabilmem için Netflix'e bana 4 sezonluk bir dizi çekilmesi lazım. Ama eğer özetlersek Dostoyevski'nin 13. kuşaktan torunu İlber Ortaylı'nın minik rahibesiyim.
Neden kitap Şeyma, anlatsana biraz.
Bak bebeğim, ben çocukken diğer çocuklar Hugo izlerdi ama ben Victor Hugo'yu okurdum.
Ben şok.
Neden şok oluyorsun biliyor musun? Çünkü sabahları avokado yağıyla keçi sütünü karıştırıp içmediğin için şok oluyorsun. Mesela ben 7 senedir şok olmuyorum. Acun'la tanıştığımdan beri. Anlarsın ya. <laughs> Büyük annem Barbara Navigasyon'un bir lafı geldi aklıma. Herkesi mutlu edemezsin çünkü Acun değilsin derdi. O günden sonra kendime bir promise verdim. Tanrı şahidim olsun ki bir gün soğanı bile ağlatacağım dedim. Bir hafta sonra Are You Var Are You Yok yarışmasına katıldım zaten.
Gerçekten yıldız gibisin.
Unutma, bardağı doldurmadan su içemezsin. Anahtarın olmazsa eve giremezsin. Pamuk olmadan şeker yiyemezsin. Daha sayayım mı?
İkinci kitabınızın ismi ne olacak?
Sen gittin ya, ben çok fakirleştim.